Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Avrupakent gayrimenkul ile alakalı talep toplamalar başlıyor arkadaşlar. üç gün sürecek bir talep toplama var. Bugün sabahtan itibaren talep toplamalar başlıyor. Peki kaç lot düşer? Son halka arzlara baktığımızda örneğin burada Mega Metal'e üç milyon sekiz yüz bin, Batı Ege'ye üç milyon iki yüz elli beş bin, Çates Elektriğe üç milyon yüz yetmiş bin. İşte son üç halka arzın ortalaması üç milyon dört yüz bin demiştik ama Sur Yapı'ya üç milyon yedi yüz bin civarında bir talep gelmişti. Ee, burada ben e, yine e, Avrupakent gayrimenkule de üç milyon altı yüz bin civarında bir e, başvuru geleceğini düşünüyorum. Bireysel yatırımcılara yetmiş sekiz milyon beş yüz bin lot ayırdığımızda burada yirmi iki lot düşer. bir milyon iki yüz on iki bin. Ancak e, sizlere uyarmak istiyorum. Burada e, tabii temettü işi de işin içine gel, girdi mi birazcık talep sayısı fazla olabilir ama birçok yatırımcı burada yirmi iki lotun altında, yani bin iki yüz liranın altında girecektir. Birçok yatırımcı burada bin iki yüz liranın altında gireceği için, yani bir, belki birçok yatırımcının, öğrencinin, çok fazla öğrenci giriyor. Hesabında belki de bin iki yüz lira para yok. Yani kaç lira girecektir? dört yüz lira girecektir, beş yüz lira girecektir, altı yüz, yedi yüz lira girecektir. Bu kadar tutarda daha az, yani herkese bireysel eşit dağıtılan tutardan daha altında bir e, başvuru adedi girileceği için bireysel yatırımcılara düşecek lot miktarı da artacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bireysel yatırımcılarımızın dikkat etmesini e, istiyorum ben ve eğer hesaplarında para varsa kırk lot gibi bir talep yapmalarını istiyorum. Çünkü fazla gelebilir. Yani örneğin iki bin iki yüz liralık ya da iki bin beş yüz liralık bir talep yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, eyvallah. Ee, az da gelebilir. Hani ben parayı kullanabilirim. O zaman cuma günü gir. Cuma günü de girebilirsin. Madem iki gün parayı kullanacaksın. Ha, hesabında para olmayanlar. Hesabında, benim hesabımda tutar yok. Peki arkadaşlar, eğer fon varsa hesabınıza fonla da girebilirsiniz. Fonlarınızı teminat göstererek girebilirsiniz. Veya eğer hesabınızda BIST otuz hissesi varsa, yani Koç, Sabancı Holding, BİM, Ford e, veya bankalar, Akbank, bu tarz hisseler varsa hesabınızda bunları da teminat göstererek girebilirsiniz. Mesela ben örneğin hesabımdan Ford hisselerine teminat göstererek giriyorum. Hatta Ford hisselerinin tamamını teminat göstererek giriyorum. Herhangi bir nakit bile girmiyorum. Nakit bile e, hesabımda pazartesi günü nakiti hesabıma atıyorum. E, kaç lot geldi? Örnek veriyorum. Herkese yirmi beş lot geldi. yirmi beş lot ne kadar yapıyor? Şu kadar. Pazartesi günü atıyorum hesabıma. Otomatik olarak hiç e, e, nakit vermeden, nakit kullanmadan girmiş oluyorum. Sizler de böyle BIST otuz hisseniz varsa bunları teminat göstererek halka arza giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yani kırk lot girmenizde ihtiyatlı olması açısından fayda var. Ben bazı yatırımcıların burada eşit dağıtımın çok altında bir talep gireceği için daha fazla lot düşeceğini düşünüyorum. Böyle bir tahmin yaptım. Sizlerden de fazla talep girmenizde fayda görüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.